Zombiler. Canımızın istediği bir yeşil alanda yürüyebileceğimiz, çimenlere oturup termosta getirdiğimiz çayı içebileceğimiz, yok eğer canımız istiyorsa balık ekmeğimizi yiyebileceğimiz, rahat bir nefes alabileceğimiz, insanca yaşayabileceğimiz alanlar daraldı. İşte İzmir depreminde yaşananlar, trafikte sıkışıp kalan ambulansların acı siren sesleri. Tam evden çıkabildim, kurtuldum diye düşünürken bir anda gelen artçı sarsıntılar, korkular, kalp çarpıntıları, bir tarafta çalan telefon, diğer tarafta gelen mesajlar. Annem iyi mi? İzmir'deki yakınlarımız iyiler abi. Sevdiklerinizin sesini duyunca biraz içiniz rahatlasa da televizyonda izlenen kahredici ölüm haberleri. Sözün bittiği yerde yaşanan çaresizlik. Bu her zaman böyleydi. Telefonuma dostlarımdan gelen mesajlar. Bu yaşıma kadar kırk deprem gördüysem hepsinin arkasından aynı konuşmalar yapıldı. Gerekli tedbirler alınacak, değişen hiçbir şey yok. Bir başka mesaj. Nasılsın abim? Bizler aynı, sallanmaya, korkmaya devam. Arkadaşın büyük kızı İdil görmüşsündür. O kurtarıldı en son. Ona sevindim biraz ama diğeri vefat etti. Gözlerim kızardı. Gözlüğümün camları buzlu cam gibi oldu. Okuyamadım öteki mesajları. Sen kimsin? Giderek özel alanlarımızı yok edip ranta çeviren, depremde bile gidebileceğimiz boş bir alan bırakmayan, en özellerimizin içine girip yaşantımızı mahveden, doğayı katledip kirli hava, pis sularla bizleri zehirleyen, depremlerde, iş kazalarında, trafikte, selde, önlem almayı beceremediğim virüslerle insanları ölüme sürükleyen, birilerinin çıkarları uğruna kendi dünyalarımız daralıyor. İnsan nefes aldığı sürece vardır. Doğada canlıların yaşam alanları yok oldukça yok olan aslında insandır. Bu yok oluşlardan geriye bir avuç taraf, bertaraf hesapları yapan zombiler kalır.